Herkese merhaba.
Siyah.
Bugün Efe Kağan'la böyle meyveli yoğurtlarımızı kutunun içine koyup donduracağız. Efe Kağan bu yoğurdu yemeyi zaten çok seviyor. Şimdi sabırsız da açmaya da çalışıyor. Şimdi ben bunun içindekileri, bu iki tanesini buraya boşaltacağım. Bakalım ondan sonra dondurma gibi Efe Kağan çok sevecek bunu.
Anne aç. Ne bu?
Şimdi doldurduktan sonra tekrar gösterelim.
Şu.
Evet, şimdi de yoğurtlarımızı bunun içine koyduk. Şöyle Efe Kağan'ın önüne vereceğim. Al bakalım Efe Kağan, batır çubuğunu içine.
<laughs>
Aferin. <laughs> Hayır, hayır. Batır donsun. Donacak, dondurma gibi yiyeceksin. Al bunu da koy. <laughs> Bak şöyle yapacağız. Efe Kağan bak bakalım. Böyle dursun, tamam mı? Dondurma gibi yiyeceksin sen bunları. Tamam mı? Evet, iki tanesi bu şekilde donacak. Kalan iki tanesini de bu kendi kutusunda donduracağız. Bakalım. Evet, iki tanesini de böyle kendi kutusunda bu şekilde donduracağız. Bunları buzluğa koyacağım ben. Efe Kağan donduktan sonra dondurma niyetine bu şekilde yiyecek. Evet arkadaşlar, şimdi dondurmanın böyle donmuş halini göstereceğiz size. İkisi de böyle donmuş. Şimdi ben Efe Kağan'a çıkaracağım. Yerken de yine size göstereceğiz. Sevindin mi Efe Kağan?
Anne bu.
Sevdin mi bunu?
Anne aç.
Tamam, açalım. Evet, biz dondurmayı şimdi kutusundan çıkardık Efe Kağan'a. <laughs> Güzel mi Efe Kağan, sevdin
<laughs>
Güzel olmuş mu?
mi?
Güzel.
Tıpıstı.
Çok güzel. Afiyet olsun.
Sevdin mi? Güzeldi.
Dedem diyor, annenim diyor.
<laughs> Tamam, bir görüşürüz de hadi bay bay yap.
Ödüdür.